Merhaba arkadaşlar, ben Kavram Koleji Firuzköy Kampüsü'nden Beden Eğitimi ve Spor Öğretmeni Sezer Hoca. Bugün sizlerle pandemi döneminde evde yapabileceğiniz karın egzersizlerini göstereceğim. Haydi hareketlere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk hareketimizi bir set 10 tekrar şeklinde yapıyoruz. Hareketimizde bir sağ bir sol dizimizi karnımıza kadar çekeceğiz. İlk önce karın kaslarımızı sıkarak yapmamız gerekiyor. Ayaklarımızı omuz hizasında açıyoruz ve 1, 2, indirirken yavaş, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi ikinci hareketimize geçelim. Evet, İkinci hareketimizde yine bir set 10 tekrar şeklinde yapıyoruz. İlk hareketteki gibi dizimizi karnımıza çektiğimiz gibi bu sefer ayaklarımızı öne doğru kaldırıyoruz. Parmak ucuna doğru da ters elle uzanmaya çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, üçüncü hareketimizde ise vücudumuz dik duruyor. Belden aşağımızı hiçbir şekilde oynatmıyoruz. Vücudumuzun üst bölgesiyle bir sağa bir sola yatıyoruz ve bunu yine bir set 10 tekrar şeklinde yapıyoruz. Yanda olan ellerimiz dizlerimizle aynı hizaya gelene kadar vücudumuzu yatıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dediğim gibi ellerimizi diz kapağımıza kadar indirmemiz ve karın kaslarımızı sıkmamız gerekiyor bu hareketi yaparken. Evet, şimdiki hareketimizde ise yine bir önceki hareketimizdeki gibi vücudumuzun alt bölgesini oynatmıyoruz. Üst bölgesi, ellerimiz yanda, 1, geriye doğru belimizi çeviriyoruz. Sadece omuzlarımızı çeviriyoruz arkaya doğru. Arkayı gördük, diğer tarafa. 2, 3, 4, 5, 6. Bunu yaparken yine karın kaslarımızı sıkıyoruz. 8, 9, 10. Evet, diğer hareketimize geçelim. Evet arkadaşlar, yeni hareketimizde ise normal mekik yapacağız ama bu sefer elimizde bir top olacak. Topu göğsümüze koyuyoruz. İki elimiz kapalı bir şekilde vücudumuzu iyice yere yatırıyoruz. 1, 2, 3. Karın kaslarımızı yine sıkıyoruz bu hareketi yaparken. Ve yukarıya doğru kalkarken nefesimizi dışarıya veriyoruz. 7, 8, 9, 10. Evet, yeni hareketimizde yine mekik hareketine benzer bir hareket yapacağız. Sırtımızı yere yatırıyoruz ama bu sefer sadece omuz küreklerimize kadar bu kadar kalkıp geri iniyoruz. Şu üst karın bölgesinde sıkıyoruz. Ayağa kalktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, yeni hareketimizde ise sırtımızı yere koyuyoruz. Ellerimizi kalçamızın altına koyuyoruz. Ayaklarımız L şeklinde bisiklet sürer gibi. Bir ayağımız düzken bir ayağımız L kalıyor. Diğerini getirirken bir diğerini öne alıyoruz. Bu şekilde yine 30 saniye. Kafamızı da karşıya doğru bakıyoruz. Karşıya doğru kafamızda bakmamızın sebebi ise karın kaslarımızın daha sıkı durması. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet, yeni hareketimizde ise sırtımızı yere uzanıyoruz komple. Ellerimiz yine kalçamızın altında. Ayaklarımız bitişik. Yukarıya kaldırıyoruz. 1, indirdik. 2, İndirdiğimiz yerde yere bir karış mesafe kalacak şekilde. Şurada kesinlikle bırakmıyoruz ya da yere değdirmiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, yeni hareketimizde ise topu iki bacağımızın arasına sıkıştırıyoruz. Dirseklerimizi bu şekilde yere koyuyoruz ve sırtımızı yere kesinlikle koymuyoruz. Kalçamız yerde. Ayaklarımızı kaldırıyoruz ve bu şekilde 30 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet, yeni hareketimiz ise plank. İlk önce ortada yapacağız. Sonra sağ kolumuzun üzerinde, sonra ise sol kolumuzun üzerinde. 15'er saniye şeklinde yapacağız bunu hiç durmadan. Şu şekilde şınav pozisyonunu alıyorum. Dirseklerimi yere koyuyorum ve vücudum dümdüz. Kesinlikle kalçam yukarıya ya da aşağıya yakın olmayacak. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sonra hemen sağ tarafıma doğru yatıyorum. Sol elimi belime koyuyorum. Bir 15 saniyede burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Daha sonra hemen sol kolumun üzerine doğru yatıyorum. Sağ kolum, sağ elim belimde. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.